Hepinize merhaba arkadaşlar. Trader Dünyam kanalına hoş geldiniz. Bugün Borusan'ı teknik olarak inceleyeceğiz. Şöyle kanal çizerek bir başlayalım. Evet, burada birinci kanalımızı çizdik bu şekilde. Bakın burada gayet de güzel çalıştığı görülüyor. Bakın buralardan tepki aldıktan sonra ikinci kanalımızı atmış yukarıya doğru. Bu e, ikinci kanalımızı da bir çizelim bu şekilde. Klonlayıp. Şöyle. Evet, burada da görüldüğü üzere e, şu anda üst kanalımızda devam ediyor. Hatta üstüne bir tane daha çizelim. Normalde ben üç tane e, kanal çizmem fakat burada görüldüğü üzere çok e, hızlı hareket yaptığından dolayı üç tane kanal çizdik bu hisseye. E, böylesi daha mantıklı olacağını düşünüyorum ben kendim. Bakın burada da orta banda dokunuş yaptığını görüyoruz. Üst, en üst kanalımızın, üçüncü kanalımızın yani. Şu anda da e, düşüş e, devam ediyor majör olarak. Şimdi bir olası destek direnç bölgelerine bakalım. Evet, bu şekilde destek bölgelerini de çizdim. Yanlarına da yorum olarak belirteyim. Evet, bu şekilde belirttim yorum olarak kenarlarına. Ee, şimdi seviyelerine geçmeden önce hemen e, onu da anlatayım. Bakın burası birinci destek bölgemiz. Hatta birinci değil de e, şu şekilde burası ilk destek alacağı bölge. Eğer buranın kırılımı bizi buraya getirir. E, bu kısımlara şimdi seviyelerini de vereceğim fakat ilk önce yorumlayayım. Ondan sonra seviyelerine de geçeceğiz. Bakın burası kırılmaması gereken bölge demiştik. Evet, burası eğer aşağı yönlü kırılacak olursa çok diş, ciddi düşüşler, e, düşüş trendine girer. Yani ayı trendine gireceğini düşünüyorum ben. Buranın, buranın kırılmasıyla birlikte. Bakın ondan sonra destek alacağı bölge bu seviyeler olacaktır. O da dok-, dört yüz elli iki seviyeleri. Oraya kadar bir düşüş beklerim ben buranın kırılmasıyla. Ama şu anda öyle bir şey söz konusu değil. O yüzden sıkıntı yok. Ee, yükselişlerin devam etmesi için onu da ilerleyen, e, videonun ilerleyen zamanlarında söyleyeceğim, e, olası olarak. Bunların seviyelerine geçelim. Bakın bizim destek bölgemiz şu anda sekiz yüz altmış iki nokta dokuz ile yedi yüz yetmiş yedi nokta altı arasında. Kırılmaması gereken bölgemiz yedi yüz yedi nokta yedi ile altı yüz üç nokta altı yüz üç buçuk arasında görünüyor. Bunları da takip edebilirsiniz. Şöyle bir minör yükselenimizi çizelim buradan. Evet, bu şekilde minör yükselenimiz mevcut. Bakın hatta şu anda da o seviyede olduğumuzu görüyoruz. Bakın burada bir tane daha dokunuş yapmış daha önceden. Hatta sonra bir geri daha gelmiş. Buradan da tekrar burayı da dokunuş olarak sayarsanız üç dokunuş oluyor. Ee, bu şekilde. Şimdi bir de majör düşenimizi çizelim.
Evet, o da bu şekilde. Bu hissede bir tık neden bu kadar birbirine yakın olarak baz aldın diye soracak olursanız bu hissede saçma bir şekilde böyle olduğunu görüyoruz. Diğer türlü yaparsak, e, bu şekilde yaparsak minör olur. O da pek, e, sağlıklı olacağını düşünmüyorum ben. Bu şekilde olması daha iyi. Bakın bu buradaki kırmızı çizgimiz de bizim majör düşen çizgimiz. Eğer bunun aşılması halinde yükselişler, e, devam edeceğini ben düşünüyorum. Hatta tekrar orta bant, daha sonra da üst bantlara kadar bir yükseliş göstereceğini düşünürüm. Buradaki majörün kırılmasıyla beraber. Şimdi de bir de, e, all time high bölgesini çizelim. Evet, bu şekilde de all time high bölgesini çizdim. Şimdi hemen üstüne bir yorum olarak belirteyim. Evet, bu şekilde hızlıca belirttim onu da. Bakın bin kırk dört nokta yedi bizim all time high bölgemiz. All time high ne diye soracak olursanız da tüm zamanların en yükseği demek. Bunu da çizdikten sonra şimdi de bir de hedeflere geçelim. Evet, bu şekilde buraya çıkarttım. Benim kısa vade hedefim bu olur. Daha sonra eğer all time high bölgesinde yukarı yönlü kıracak olursak, e, bin iki yüz seviyeleri benim orta vade hedefim olur. E, bu şekilde. Fakat bu seviyelerin gerçekleşmesi için buranın altına kırmamamız gerekiyor. Bakın şu kısmın. Onu da söyleyeyim hemen. sekiz yüz, sekiz yüz yirmi dokuzun altına düşmememiz gerekiyor. Bu şekilde yükselişlerin devam etmesi gerekiyor. Yani eğer yükseliş olacaksa da ona da bir bakalım. Ee, şöyle şey yet-, yedi yüz yetmiş dokuz seviyesinden bir baz alarak bir yeni hedefler çıkartalım. Daha sonra da ilerleyen videolarda eğer tekrardan analiz edecek olursak yorumlarda da onu belirtirseniz daha iyi olacaktır. Burada kırılmaması gereken bölgeye de eğer olası gelecek olursak onun da hedeflerini tekrardan bir başka videoda gösteririm. Ee, alt kısmını bir baz alarak bakalım hedeflere. Evet, hemen onu da çıkarttık. Bakın burada eğer alt banttan baz alarak baktığımızda ise bakın burada dokuz yüz otuz üç nokta dokuz kısa vade olarak hedef belirledim kendime. Fibonacci değerlerine göre. Bakın, e, orta vadede yine dediğim gibi aynı şekilde all time high bölgesinde açacak olursak yine orta vadede bin iki yüz elli iki nokta dört bin iki yüz elli civarlarına kadar yükselişlerin süreceğini düşünüyorum ben. Aynı şekilde geçen Tüpraş hissesinde de aynı şeyi söylemiştim. Onda da majör desteği, ay majör düşenimiz kırıldıktan sonra şu anda gayet de sağlıklı bir şekilde yükselişler devam ediyor. Evet, hedefleri de bu şekilde belirttim. Şu anda, e, bana soracak olursanız ben bunun, e, yeni en düşükler yaptığı için, bakın burada yeni en düşükleri yaptığı için benim buradan yükselip de buradaki majörü yukarı yönlü kıracağını ben şu anda düşünmüyorum. E, yedi yüz yetmiş dokuz seviyelerine kadar bir düşüş gelebilir. Ona da dikkatli olalım. Bakın buralara kadar bir düşüş gelebilir.
Bunun bilançosu eğer açıklanmadıysa bilançonun etkisiyle yukarı yönlü bir hareket yapıp kırabilir. Eğer bilanço iyi gelirse. Orası da ayrı konular tabi. Bu hedeflerimizi de burada belirttik. Yanlarına, e, hemen hızlıca bir yorum olarak da belirteyim. E, iyi anlaşılır olsun. Evet, bu şekilde belirttim. Bakın bu hedefler yine tekrardan belirteyim. E, buraya düşmemiz halinde şu alt kısma, yani yedi yüz yetmiş dokuz seviyesine düşmemiz halinde oluşacak hedefler. Diğer, e, buradan yükselişler devam edecek olursa onun da hedeflerini zaten bunun öncesinde vermiştim. Şimdi bir de hemen, e, potansiyel karlar neymiş bir de ona bakalım. Yine alt, e, ben buraya kadar düşüş beklediğim için yedi yüz yetmiş dokuz seviyesinden, e, baz alarak yapacağım bu videoda. Potansiyel karları belirleyeceğim. Ama siz eğer buradan yükseliş bekliyorsanız onu da kendiniz bakabilirsiniz. Bakın burada ilk hedefimiz eğer ulaşacak olursak yüzde on dokuz nokta seksen sekizlik bir potansiyel kar olduğunu görüyoruz. Şimdi bir de üst tarafa bakalım. Evet, bu kısma da baktığımızda ise yüzde altmış nokta yetmiş yedilik bir potansiyel kar olduğunu görüyoruz. Şimdi de başlıca bir indikatör değerlerine geçelim. Evet, stokastik R S I ile her videoda olduğu gibi başlayalım ilk önce. Evet, stokastik R S I bakın çok satılmış bölgede. E, ala geçebilir her an. Fakat şu anda birazcık daha ilerley-, ilerleyeceğini ben düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. Ona da dikkat edin. Yani ilerleyeceğini söylüyorum derken, e, şu şekilde, e, çok satılmış bölgede birazcık daha buradaki gibi kalacağını düşünüyorum. Bu bölge içerisine daha yeni dahil olmuş o yüzden. Evet, M A C D'ye bakacak olursak M A C D de şu kısımdan itibaren bakın uzun bir süredir sattı. Evet, son olarak bir de Fisher'a bakalım. Fisher da şu anda, e, tam bu kısımdan beri sata geçmiş. Hatta bu kısımda da bakın çok güçlü bir sat vermiş. Daha sonra şu kısımlarda bir al vermiş. Ama şu anda son olarak satta olduğunu görüyoruz. Evet, Borusan hissesi için benim söyleyeceklerim bu kadardı. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmındaki sosyal medya hesaplarımızı da takip edebilirsiniz. Özellikle Twitter'ı. Orada da bayağı paylaşımlar yapıyorum. Bir de V I P Discord sunucumuza da katılırsanız Discord üzerinde de odalarımız mevcut. Hem de orada da hisselerin marka değerlerini vesaire paylaşıyorum. Oraya da gelip göz atabilirsiniz. O da açıklamada mevcut. Eğer analizini istediğiniz hisselerde varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bütün yorumlara bakıyorum. Cevaplandırıyorum ayrıca. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.